Herkese merhabalar, ben Murat Berk, Yapı Kredi Yatırım'dan. Kısa bir 2024 değerlendirmesi yapıp 2025'te neler ön plana çıkabilir, hangi temalar, hangi varlık sınıfları öne çıkabilir, onu irdelemeye çalışacağız. Şimdi 2024 bazı açılardan çok enteresan bir sene oldu. Getiri performanslarına baktığımız zaman kriptolar 1 numara, 2 altın, 3 Amerikan hisse senedi. İlk ikisinin özelliği bunların merkez bankalarının basamadığı para olması nedeniyle değerini arttırdığı, enflasyonist bir ortamda özellikle değerini arttırdı. Bitcoin'in kendine göre sebepleri de vardı. Özellikle Trump'ın seçilmesi ve Bitcoin'in rezervi oluşturacağım demesi Bitcoin'i tarihi zirvelerine taşıdı. Altın ise 2 yıldır üst üste güzel bir performans gösteriyor ve ana varlık sınıflarından biri olmaya devam ediyor bizim açımızdan. 2024 yılında senkronize bir faiz artırımı gördük dünyada merkez bankaları tarafından, bizimki de dahil. 2024 yılında piyasalar bundan çok rahatsız olmadı. Piyasalar derken borsayı kastediyorum, hisse senetlerini kastediyorum ve hisse senetleri şu an mesela Amerika'da S&P 500'e baktığımız zaman 26 FK çarpanıyla işlem görüyor ki bu tarihi olarak zirvelere yakın diyebiliriz. Yani artık ucuz değil Amerikan hisse senetleri. Dolayısıyla orada çok seçici olmayı öneriyoruz. 2024 aynı zamanda yapay zeka temasının da iyicene olgunlaştığı ve piştiği bir sene oldu. Örnek vermek gerekirse Nvidia son 2 yılda %720 oranında bir artış sağladı ve muhteşem yedili dediğimiz 7 tane teknoloji hissesi S&P ve Nasdaq endekslerini de çok olumlu etkiledi. Bunları çıkardığımız zaman geriye biraz daha yavan bir resim kalıyor ama bunların endeks içindeki ağırlıkları yüksek olduğu için yükselişe önemli bir katkıda bulunmuş oldu. 2024 Çin'in hayal kırıklığı yarattığı bir sene oldu. Çin alınan tüm teşviklere rağmen ki hala teşvikler geliyor ve gelmeye devam edecek büyük ihtimal. Buna rağmen ekonomisi bir deflasyondan, düşük büyümeden bir türlü çıkamadı. Dolayısıyla 2025 yılında da Çin'in akıbeti biraz iç tüketimi ateşleyemeyeceğine bağlı, artı Amerika ile yapması beklenen gümrük tarifi pazarlıklarına bağlı diyebiliriz. Avrupa'ya gelecek olursak Avrupa'da ayrıca bir hayal kırıklığı yaratan bir kıta oldu diyelim.
Orada da özellikle Almanya ve Fransa çok önemli. Her ikisinde de ciddi siyasi belirsizlikler doğdu. Almanya'da bir hükümet daha düştü ve 23 Şubat 2025'te seçime gidiyor. Fransa'da 2025'e kadar seçim olamıyor fakat orada da azınlık hükümeti benzeri bir durum var. Bu hal böyleyken ekonomileri de çok güçlü performans gösteremedi. Özellikle imalat tarafı, PMI'ler vesaire ciddi bir gerileme gösterdi. Oradaki Avrupa'daki sevindirici haber ise enflasyonun beklenenden daha fazla düşmesi. Bu şunu da getirdi tabii, 2024 yılında Amerika'da enflasyon daha yavaş düşerken ve faizler o oranda agresif bir şekilde indirilmezken Almanya ve Fransa başta olmak üzere enflasyonun gerilemesi ECB'ye daha fazla bir oyun alanı tanıyor. Yani ECB'nin yapabileceği faiz indirimlerinin miktarını arttırıyor. Dolayısıyla Amerika ile Avrupa arasındaki faiz makası 2024 yılında vardı ve açıldı. Bu da euro dolar üzerinde bir baskı yaratıyor. Dolar lehine bir durum var orada. Hatta 1.05'lere kadar geldi. Bizim tahminimiz 1, hatta 1'in de altına gelebileceği, 0.95 gibi seviyeleri görebileceği şeklinde. İç tarafa dönecek olursak 2024 yılı bizim açımızdan tabii ilginç bir yıl oldu. Yeni gelen ekonomi yönetimiyle birlikte piyasalarda ciddi bir kredibilite sağlandı. Bunu yabancı fon akışlarından da görüyoruz. Yerlinin mevduat tercihlerinde de görüyoruz. CDS spreadinde de görüyoruz. Eurobond spreadinde de görüyoruz. Borsa biraz geride kaldı gibi gözüküyor ama önümüzdeki senenin önemli araçlarından biri, yatırım araçlarından biri Türk hisse senetleri olabilir. Çünkü Merkez Bankası'nın faiz indirme ihtimali oldukça yüksek 2025'te. Hatta Aralık ayında dahi faiz indirebilir. Bunun sinyallerini önceki PPK'da vermişti. Enflasyon raporunda tekrarladı. Ondan sonraki PPK'da da iyicene bir sinyal verdi. Yani piyasalar Merkez Bankası'nın faiz indirimi yapacağına dair olan güvenleri, inançları artmış oldu. Bu da tabii özellikle banka hisseleri için olumlu oldu ve banka hisseleri önderliğinde güçlü bir yükseliş gördük. Bu her ne kadar bu noktalarda konsolide olması, biraz geride kalması, kar realizasyonu olmasına rağmen 2025'in önemli gelişmekte olan ülkelerinden biri Türkiye olabilir. 2025 nasıl bir yıl olacak? Şu an o kadar çok belirsizlik var ki adeta dünya ekonomisinin, piyasaların kaderi bir insanın iki dudağı arasında, o da Donald Trump. Çünkü eğer söz verdiği gibi, daha önce açıkladığı gibi ciddi gümrük vergisi koyarsa diğer ülkelere, bu Amerika açısından stagflasyonist bir resim ortaya çıkarır. Yani hem büyüme düşer hem Reel ücretler artar. Artı bunun üzerine illegal göçmenleri ülkeden kovacağını söylemiştik. Bundan milyonları buluyor. Amerikan istihdamının %5'i aşağı yukarı bu gruptan oluşuyor. Bunun da etkisi enflasyonist olur. Onun haricinde vergi indirimlerini uzatacağı, yeni vergi indirimleri gündeme getirebileceği belirtiliyor ama Senato ve Demokrat Kongre'de Cumhuriyetçilerin çoğunluğu çok yüksek bir marjda değil. Dolayısıyla vergi indirimlerini getirmesi biraz daha zor gibi gözüküyor ama gümrük tarifesini yükseltmek için meclisten onay gerekmiyor. Dolayısıyla bizim tahminimiz yıla başlarken özellikle Donald Trump devraldıktan sonra başkanlığı bu konuda adımlar atması, yani vergi konusunda ve özellikle gümrük tarifeleri konusunda adımlar atması. Bu da piyasalarda bir türbülansa sebep olabilir açıkçası. Onunla birlikte eş zamanlı olarak neleri yapacak onu bilmiyoruz. Yani aynı zamanda vergileri indirip gümrük tarifelerini mi yükseltecek? Sadece gümrük tarifelerini yükseltecek mi? Göçmen sorununu çözmek için göçmenleri ülkelerine mi geri gönderecek? Bunların hepsi büyük bilinmezler. Bunları da bilmeden 2025 yılına ilişkin tahmin yapmak oldukça zor ama bizim tahminimiz 2025'in de en azından başlarının doların değer kazanması, faizlerin yükselmesi ve borsaların da buna iştirak etmesi şeklinde. Bu faiz artışı ne zaman tehdit olabilir borsalar için baktığımız zaman burada kesin bir kural yok tabii ama 4,5-5 gibi bir faiz oranı özellikle 5'in üzerinde görürsek ABD 10 yıllıklarında bu hisse senetlerinde bir baskı yaratabilir. Bunu muhtemelen göreceğiz birinci çeyrekte ve o noktada doların zayıflamaya başladığı, faizlerin inmeye başladığı bir resim görebiliriz. Bu resim neyi getirir? Bizim açımızdan avantajlı bir resim olur bu. Çünkü doların değer kaybetmesi özellikle gelişmekte olan ülkeler açısından son derece önemli. Aynı şekilde faizlerin gerilemesi gelişmekte olan ülkeler açısından son derece önemli. Dolayısıyla ilk yarının sonlarından veya ortasından itibaren biz gelişmekte olan ülkeler için daha olumlu bir resim bekliyoruz saydığım sebeplerden dolayı. Türkiye'de dediğim gibi hem geçen sene geride kalmış olması büyük piyasalara nazaran, hem değerlemelerin hala pahalı olmaması, hem yabancı katılımın olmaması, dolayısıyla öyle bir potansiyelin ortada olması, hem de en önemlisi bir dezenflasyon sürecinin başlamış olması. Dezenflasyon süreci demek faizlerin de inebileceği anlamına geliyor. Biz de faiz indirimleri bekliyoruz. Bu bir döngü şeklinde mi olacak?
Yani ard arda faiz indirimleri şeklinde mi olacak, yoksa faiz indirecek, bekleyecek, tekrar faiz indirecek gibi mi olacak sorusunun şu an cevabı yok ama biz ikincisinin daha ihtimal dahilinde olduğunu düşünüyoruz. Yani her toplantıda faiz indirmektense arada bir duraksayıp etkilerini görmek isteyecektir. Merkez Bankası'nın baktığı konulardan bir tanesi de bildiğiniz gibi enflasyon tahminleri. Orada da enflasyon tahminleri piyasa katılımcıları arasındaki enflasyon tahmini Merkez Bankası'nkine oldukça yaklaşmış durumda. Fakat hane halklarının ve reel kesiminki hala çok uzağında. Dolayısıyla orada da bir Merkez Bankası açısından belki daha önemli konusu olacak faiz indirimleri. Bunlarla birlikte hareket edebilecek banka hisseleri, ardından holdingler ve diğer şirketlerde endüstriyeller de çok geride kaldı. Onlardan da daha iyi bir performans görebiliriz ama toplam olarak baktığımız zaman bu Merkez Bankası'nın faiz indirimleri dediğim gibi piyasaların en önemli teması olacak. Dolayısıyla burada enflasyon verileri de önem kazanıyor. Merkez Bankası son değerlendirmesinde gıda, hizmet sektörlerindeki katılığa dikkat çekmişti ve bu ikisi hani Merkez Bankası'nın etkileyebileceği faktörlerin biraz dışında gibi bir söylemde bulunmuştu. Gerçekten de öyle, baktığımız zaman hizmet sektöründeki katılık devam ediyor. Gıda fiyatları artmaya devam ediyor ama buna rağmen en azından baz etkisi nedeniyle önümüzdeki aylarda bir enflasyon düşüşü görebiliriz ama seneyi Merkez Bankası'nın tahmin ettiği seviyelerin üstüne görme ihtimalimiz de var. Toparlamak gerekirse yurt dışı için ilk başlarda gelişmiş ülkeleri tercih etmekte fayda var bizce. Orada dolar artacak, borsa muhtemelen yükselecek, faizler muhtemelen yükselecek. Faizlerin dediğim gibi 4,5-5'e gelip oralara oturması ise muhtemelen hisse senetlerini belli bir noktada rahatsız edecek ve ondan sonra doların gerilemesi, faizlerin gerilemesi ile birlikte yabancı ülkeler, yani gelişmekte olan ülkelere daha çok fon akımları başlayacak. Dolayısıyla gelişmekte olan ülkelerin gelişmiş ülkelere nazaran daha iyi bir performans gösterdiği bir sene olma ihtimali son derece yüksek. Bizim de bundan nasibimizi almamız bence doğru politikalar uygulandığı müddetçe koşullar hazır böyle bir performans göstermek için. Benim aktarmak istediklerim bu kadar. Herkese şimdiden mutlu, sağlıklı dolu bir yeni yıl diliyorum.